Herkese merhaba. Ee, geçen videoda çiftlik hayalimiz demiştik ve yorumlar geldi. Öyle kolay değil çiftlik kurmak dendi. Bilgi ve tavsiyeler geldi. Herkese teşekkür ederiz ilginiz için. Zaten bir önceki videoda demiştim, çiftlik iddialı bir kelime. Hayalimiz ileride belki de emeklilikte yaşam alanı olabilecek, ek gelir olabilecek hobi bahçesi kurmak. Tabii yedi dönüm tarla kendi çapında çiftlik desek daha doğru olur. Kendimizi tatmin edecek şekilde. Profesyonel çiftlik zaten şu an bize çok uzak ama kendimizi eğiterek, deneyerek, öğrenerek geliştirmek amacımız. Bu gelecek süre zarfında bunları da sizinle paylaşmak amacımız. İnşallah nasip olur. Yavaş yavaş da olsa yapmak istediğimiz yatırımlar var bu tarlayla alakalı. Ee, sadece maddi olarak değil, bilgiye de yatırım yapmamız gerekli. Dediğiniz gibi öğrenmemiz lazım, geliştirmemiz lazım. Ve ilk etapta E-Devlet'te de gözüken sertifika programı var. Sizinle paylaşmak istiyorum bunu. Halk Eğitim Merkezi Bilişim Ağı adında e, devletin açtığı kurslar var. Bu kurslar video eğitimli kurslar e, ve yaklaşık süreleri iki saat, üç saat veya daha fazla olan sürelere sahip kurslar var. İşte eğitim sonunda küçük sınavlar ile katılım belgenizi alabiliyorsunuz. Ben başladım bunlara. Kursu bitirdikten sonra direkt E-Devlet'te görebilirsiniz. Ben direkt kontrol ettim zaten. P D F olarak çıkarabilirsiniz. Ne bileyim, bu belgeler işinize yarar diye düşünüyorum. Belgeler yarar, bilgiler zaten yarayacak işimize. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Öncelikle telefona Hemba uygulamasını indiriyoruz. Daha sonra e, buradan E-Devlet ile giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra tüm kurslar butonuna basıp oradan herhangi bir kursu seçelim. Amacımız bizi diğer kurslara yönlendirmesi. Alta doğru inip katıl butonu var. Burada detayları görebilirsiniz. Ders saatlerini, dakikalarını görebilirsiniz. Eğitim detayları. Katıl butonuna bastıktan sonra bizi bütün e, kursları liste halinde gösterecek şekilde yönlendirecek. Burada bütün detaylar ortada zaten. İstediğiniz kurslar var mı yok mu buradan görebilirsiniz. Hepsinde videoda uzaktan eğitim yazar. Burada saatleri var. bir saat, iki saat, beş saat süreleri var. Yanında zaten kayıt ol tuşu var. Hepsi uzaktan videolu eğitim olarak geçiyor. Arama kısmından kolay bulabilirsiniz İstediğiniz kurs varsa. Şu an için aldığım bir tane kurs var. İş sağlığı güvenliği ve arıcılık. İş sağlığı güvenliğini arıcılık için mecbur kıldı o yüzden. Buradan detaylar gözüküyor zaten. Kaç dakika. Video ve ardından sınav olarak geçiyor. Etkinlik yazanlar sınav olarak gözüküyor. O şekilde tamamladım ben. Daha sonra işte E-Devlet'te bu şekilde görebilirsiniz. Umarım yardımcı olur. Merak eden varsa, isteyen varsa bu şekilde faydalanabilir.